Merhaba arkadaşlar. Bugün çok istenen, 36 yorum gelen, yorumlarınızın çok olduğu, geç de olsa güç olmasın diyerek çektiğim 2025'te CSGO nasıl indirilir ve oynanır videosunun ikincisini çekiyorum. Bu kişide antivirüs sorunları olup error vermiş. Birkaç tane sorun olmuş. Bu sorunları çözeceğiz. Tekrardan kurulum videosunu sizlere sunuyorum. Güncel haliyle aradan 3 ay geçmiş olsa da. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce gidiyoruz, tarayıcımızı açıyoruz. Burada mal anlatır gibi oldum ama bakmayın. Ondan sonra arkadaşlar 7 Launcher yazıyor. Launcher ben yazamadım. 7 Launcher yazdıktan sonra 7 Launcher, yanlış siteye girmeyin. 7launcher.com sitesine giriyorsunuz. Bundan sonra bu ara arkadaşlar güvenlik konusunda ben size bir şey demem. Bana göre indirmeyin, oynamayın. Sıkıntı çıkabilir. Ama çok oynamak isteyen arkadaşlar varsa, CS'siz yapamayıp ama CS'de de çok kasıyorsa, ben topluluk sunucularında insanlarla takılırım diyorsanız indirin derim. Ama yine de Technopat gibi sitelerden de güvenilir olup olmadığını tartışarak öğrenebilirsiniz. Bana kalırsa sorgulanısı, yani ne güvenli diyebilirim ne güvenmeyin diyebilirim. Oynayın ve görün derim. Yani bilgisayarınızda sıkıntı çıkartıyorsa oynamayın. Güvenli değildir derim yani. Buradan arkadaşlar 7 launcher'ımızı indiriyoruz, kuruyoruz. İndirdikten sonra setup dosyamızı açalım. Karşımıza yönetici izni. Buna evet diyoruz. Evet dedikten sonra karşımıza dil seçeneği çıkıyor. Buradan da Türkçeyi seçiyoruz. Türkçeyi seçtikten sonra sonraki, buradan da kurduğunuz yeri C ya da D diskine göz at diyerek de seçebilirsiniz. Ben direkt kurulmasını tercih ediyorum. Sonraki diyoruz ve buradan kuruyor. İki tane seçenek sunuyor bize. 7 launcher'ı çalıştıralım mı? Güvenlik duvarında 7 launcher'ı bir istisna olarak ekleyelim mi? Bunun ikisini de tıklıyorsunuz. Üstteki 7 launcher'ı direkt kurulum dosyasını açar. Tekrar açmanızla uğraşmayın. Alttaki de antivirüs uyarılarına karşı, errorlarına karşı bir önlemler. Burada istisna ekledikten sonra bu uygulamada virüs varsa antivirüsünüz algılamaz. Ona göre düşünün. Hata veriyorsa yani size kalmış risktir. Ona göre tıklayınız. Bitti dedikten sonra tabii diyorsunuz. Yükleniyor. Ardından yüklendikten sonra sonraki deyip CS2'mizi ekrana CMD açılıyor. Buradan hayır demeyin. Evet deyin. Evet dedikten sonra burada zaten 1.38 8.1 sürümünü indiriyor. Mayıs'ın 17'sinde yeni çıkmış. Bu arada gelir, update alır vesaire vesaire. Buradan server browser diyerek de server listelerinde görebiliyoruz. Zamanında videosunu çekmiştim. Bakalım serverlar ne duruma geldi. Yani hala oynanan serverlar var ama AWP Lego'da mesela bot. Gidip bence arkadaşlarınızla oynayın derim. Arkadaşlarınızla CSGO oynamak istiyorsunuz ama oynayamıyorsunuz. Bunu indirip oynayabilirsiniz. Onun dışında tek oynamayın derim. Tek oynarsanız aşırı çekilmez olur. Bundan kaynaklı. Arkadaşlarınızla oynayacaksanız indirebilirsiniz. Arkadaşlar indik. O zaman ben bir indireyim. Geleyim. Videomuza devam edelim. Arkadaşlar burada karşımıza basınca da herhalde oynuyorsunuzdur amına umarımla. Burada uyarı yedik. Ananı satayım. Oradan tamam diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bunlara tamam dedikten sonra ne oluyor? Açılmıyor mu? Ben de aynı problem yaşadım. Siz gelip buradan Arkadaşlar buradan da gördüğünüz gibi Steam'i açmayın bu ara. Ananı satayım. Neyse siz anlıyorsunuz beni. Buradan bir sürü her bokunuz geliyor işte, oynayabilirsiniz oyunu.
Dikkat et de sen de tutuşma. Yardım edin. Araba.
Arkadaşlar FPS ayarını ayarladıktan sonra hala kasıyor. Ananı sikeyim. Ya senin gibi takım arkadaşının namına koyayım. Amına. Adam lazım bana o bot. Ananı helal bana. Dur alacağım. Uy baba 4 kill. Evet arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.